Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu kovanımız oğul verdi. Dün bir paylaştığım bir videom vardı hatırlıyorsanız. Dün e, bu oğul vermiş bu kovanım. İki katlı bu kovanım. Şu kat bunun üstünün, yani şuradaki kat bunun. Bala çalışıyordu. Şurada hatırlarsınız şu körük onun altındaydı. Oraya kölgeye gitmiş bir avuç arıyla. Tabi tarlacılar geri dönmüş oraya oğul verince sıcaktan. Ee, geri kovana gelmişler. Yani orada da bir avuç ana arıyla arı kalmıştı. Bir video olarak gösterdim size dün. Ee, şimdi o kovana bir detaylı bir bakım yapalım. Ee, ana içinde memeler vardır. Çünkü geciktik. Bakım yapmada geciktik. Ee, on gün oldu. İşte hesaplayamadık. Ee, şeyi hesaplayamadık. Bayram tatili, bayramın ikinci, üçüncü günü falan baktığımız için, şey, bayramdan önce baktığım için bayramda bakamadım. E, bayağı bir gün geçtiği için arı oğul verdi. Biliyordum oğul atacağını. Yapacak bir şey yok. Ee, ana arı ayırdık oradan. Ana, anayı geri veririm istesem kovana memeleri temizleyip ama yeni bir ana arı istiyorum işte. Yeni ara, yeni bir ana da olsun. İçindeki e, içindeki memelerden bir tane seçeceğiz. Bırakacağım. Şimdi ben şu üç dört tane petekte meme temizliği yaptım. iki tane kaldı. Ondan seçeceğim. Şu eski petekte seçeceğim. Ee, sizle birlikte kafese alacağım arkadaşlar. Neden kafese aldığımı da anlatacağım. Evet, burada tam istediğim yerlerde iki tane var. Kafese alalım hep beraber. Sonra size anlatacağım. Önce şu kölgeye gidip orada bir kafes diyelim önce. Şimdi arkadaşlar e, çıtayı aldım. Kölgeye geldim. Çünkü yani şu an Adana'da öyle bir sıcak var ki kırk beş derece mi diyeyim, elli derece mi diyeyim, abartmayayım ama çok aşırı bir sıcak var. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi memeleri temizledim. Şurada seçtiğim güzel üç tane meme var. Üçünü de bırakacağım. Ee, ama üçünü bırakırsam oğula gitme ihtimali var. Çünkü e, iki katlı bir kovan, bala çalışan bir kovan. Ee, dediğim gibi geç kaldığım için oğul verdi. Dün bir dakikalık bir video var. Oğul verdi, işte körüğe yapışmışlardı. Onu çektim. Sizlere gösterdim. Şimdi ne yapacağız? Bunları kafesleyeceğim arkadaşlar. Peki neden kafesleyeceğim? Dediğim gibi oğul eğer üçü birden çıkarsa oğula gitme ihtimali yüksek. E, oğula gittikten sonra da ne bal alırız ne de arı kalır kovanda. Peki ne yapacağız? Kafese alacağız. Haftaya kadar beni bekleyecekler, doğacaklar. Bu hafta kapandı. Daha yani üç dört gün var bunların doğmasına. Yani bir iki günde beni bekleyecekler. Cumartesi gelmeyi planlıyorum. Yani bir gün iki gün falan bekleyecekler beni de. Ee, o yüzden şöyle sinek telinden hemen şöyle kafes yapacağım. Dediğim gibi diğerlerini e, şey yaptım. Temizledim.
Başka meme kalmadı. Bu üçü kaldı. Şöyle kafesleyeceğim, bastıracağım. Sonra geri vereceğim. Ee, bir tane de günlüklü bir larva vereceğim oraya. Çerçeve vereceğim arıya. Neden öyle bir şey yapacağım? Çünkü e, bunlar zaten oğul çıkalı bayağı oldu. Bunlar doğmazsa veya bunlar doğdu burada kafeste kalırsa yalancılamaya gidebilir arı. O yüzden günlük bir çerçeve vereyim. Arı e, oradan tekrar me- meme çevirsin kendine. Zaten ben haftaya geldiğimde o çerçeveyi alacağım. E, bu analardan birini seçeceğim. İçine serbest bırakacağım. Artık kendileri başlarının çaresine bakarlar. Hangiler işte benim seçtiğim bir anayla devam edecekler. Aslında kendileri seçse daha doğru olanı ama dediğim gibi katlı bir kovanda e, oğula gider. Aslında şöyle bir şey yapsak daha doğrusunu yapmış oluruz. E, bu arıya şu an memelerinin hepsini temizleyip geri ana, ana arısını versem çok iyi olur. E, kabul eder. Çok kolay kabul eder. Çünkü yani üstten gazete yardımıyla iki üst kata çerçeve attım mı direkt kabul ederler. Hiç sıkıntı olmaz. E, fakat anası yenilenmesini istiyorum. Yani çünkü bölünmüş, ayrılmış bir arı. Çünkü oraya yumurtayı koyduğu an yine e, oğula meyledecek. Yine çünkü arılar biliyor ana arıyı. Şimdi arkadaşlarım bazıları demiş ki kanadını kesiyorsun, o yüzden arı oğul veriyor. Hayır arkadaşlar, bu sene oğul senesi, yani bu sene bereketli bir sene. Bu sene e, çok yani nektar geliyor, polen geliyor. E, doğa iyi. O yüzden arı çoğalıp artık başka yerlere gitmek istiyor. Yoksa benim mesela şu kovanımdaki, şu kovanımdakiler karnıyol, şu kovan karnıyol. E bunlar üçer yaşındaydı. Hatırlıyorsanız Süper Sadureli ile hepsini ana arısını değişti. E, oğlan gitti. üç yaşındaydı arılar. Geçen sene iki kata çıkmış arı vardı. üç kata çıkmış arı vardı ve oğlan, oğlan meyletmedi. Heves memesiyle etti. Bir tanesi oğlan meyletti. E, ateş alma olayı yaptık. Yani kovanın önüne çırptım arıyı. E, yine oğuldan soğutmuştum. E, oğul vermemişti. Yani iyi de bir sezon değildi geçen sene. Çok iyi değildi. Bu sene, seni geçen seneye göre çok iyi. Ama dediğim gibi işte e, yine de oğul atma. Kanat tabii ki kanatından e, hasarlı olduğu için ana arıyı değiştirmek isteyebilirler. E, doğrudur. Ama o kadar da şey değil yani, alakası değil. üç yaşındaki arılarım da kanatı kesik olarak üç, üç senedir kovanda duruyordu. Bu sene oğula kalktılar. E, o da çok normal yani, üç yaşındaki arı artık kovanda durur mu? Durmaz. Gitmek istiyor. Zaten Süper Sadure ile onlar oyundan çıkarttı. Ben kafasını sıkmadan çok iyi iş oldu. Şimdi dediğim gibi bunları kafesleyeceğim. Haftaya çıkanın birini yine çekerim sizlere videosunu. Ee, birini beraber bırakırız Allah'ın izniyle. Ölmez de kar gelirsek.
Dediğim gibi eğer de ölürsek de gelemezsek de larva çıta vereceğim. Oradan kendini ana arı çevirir. Oğul mu oğul çıkar, bir tuhaf olur, bir şeyler olur zar. Biz o zaman nerede oluruz Allah bilir. Evet, şimdi kafes diyeyim. Kafesi nasıl yapacağım? Tel şöyle. Ee, kenarları sivri. Şöyle bastırdım, batıyor. Battığı zaman şuraya da petek dayadığım zaman e, ana arı içeride hapsoluyor, çıkamıyor. Şu biraz sıkıntılı. Şurası oyuk, şöyle görüyorsunuz. Ona biraz fazla bastıracağım. İçine girdireceğim. Evet, bu şekilde ana arıları hapsedeceğim içinde. Ee, peki buradan beslerler mi? Evet, dışarıdan beslerler ana arıyı. Ee, ölmez ama e, şey vereceğim için, günlüklü çerçeve vereceğim için bir ihtimal beslemeyebilirler ama onu vermezsem yüzde yüz besleyecekler. Çünkü başka şansları yok. Oradaki analar, onlar her şeyi, anahtarları. O yüzden e, onları besleyecekler. Bu şekilde de besleyeceklerine inanıyorum. Zaten bir gün iki gün beni bekleyecekler. Bunlar kapanan çok olmadı. Ben biliyorum bunları. Şimdi bazı arkadaşlar da Facebook'tan mesaj atıyor. E, TikTok'tan atan da var. Şöyle bir soru soruyor. Abi e, yeni bölme yaptık. Ana arıyı çıkarttık. E, bakım yaparken ana arıyı gördüm. Ana arı uçtu, havalandı. üç çıta dört çıta bölme arı. E, bu ana arı geri döner mi dönmez mi? Öyle sorular var. Şimdi o soruya şöyle bir cevap vereyim. Ee, ana arı hiç çık uçuş yapmadıysa dönme ihtimali biraz zor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, siz bak, bu bilgi çok önemli. Siz şimdi bakım yaptıysanız arıya, arıya bakım yaptığın anda uçtuysa, ana arıyı gördüysen e, o ana arı e, uçtuğu noktaya geri gelir. Yani atıyorum şu kovanın kapağını açtım. Böyle bu çektim çerçeveyi, böyle yatırdım, bakıyorum mesela. Ana arı uçtuğu noktaya geri gelir. Yani siz ne yapacaksınız? Ee, şunu yapın. Eğer sezon iyiyse, yani sezon iyiyse derken hani bal akımı var. Şu an arılar yağma yapmıyor. Görüyorsunuz mesela yağma bir sezonunda olsa ben bunu buraya getirip burada işlem yapamam. Yani arı yığılır başıma. Yani şu anki gibi bir durumdaysa, arı yağma yoksa kovanın kapağını açık bırakın. Böyle peteği de, uçtuğu peteği de şöyle, yani kovana şöyle dik koyuyorsunuz ya. Şöyle yarım yatırın içine, şöyle yani görsün, uçtuğu noktaya ana arı geri gelir. Çünkü o havalandığı an e, etrafında şöyle bir zikzak çizer. Yani siz görürsünüz, hatta bazılarınız takip edebilirsiniz. Ben çok başıma geldi. Ve çok da ana arılar geri döndü. Yani şöyle geri döndü. Ben ağzını açık bıraktığım için aynı noktaya geri geldi. Arı, yani ağzını açık bıraktım. Kapatmadım. E, peteği şöyle yan çevirdim. O ne yapıyor ana arı? İlk defa doğdu, ilk defa kovandan uçuş yaptı, kanatlarını açtı. Mesela ilk uçuşu Bir tur atıyor işte kovanın etrafında, bir daha tur atıyor, yükseliyor, bir tur atıyor, işte sağa sola gidiyor falan. Ne yapıyor? Ee, yerini konumunu öğreniyor ama arının çok güzel bir sistemi var. Uçtuğu noktaya geri gelir. Bakın, uçtuğu noktaya geri gelir. Mesela siz üstten uçurduğunuz için e, <laughs> uçtuğu nokta orasıdır. Yani kovanın kapağını açık bırakırsanız oradan geri gelir. Ben mesela şuna baktım. Diyelim ki uçtu gitti. Hiç kapağı yan çeviririm. Yani kapağını aşağı koyarım. Peteği yan çeviririm üstüne. Şuna bakarım, şuna bakarım. Şuradaki arılara bakarım. beş on dakika sonra gelirim. iki üç arıya baktıktan sonra buna bakarım. Ana arı dönmüş oluyor. En fazla bir saat, yarım saat sonra, e, bir saat, iki saat sonra dönmüş oluyor. Uçuş yapmış oluyor. Bir etrafı şey yapıyor. Ama dediğim gibi uçtuğu noktaya yüzde doksan dokuz geri dönüyor arkadaşlar. Nokta atışı. Hatta bana inanmıyorsanız bir tanesi elinize yarım litrelik pet şişe alın. Arılığınıza gittiğinde, arılığınıza gittiğinde şöyle işçi arılar var ya, şöyle şu işçi arılardan alın, içine üç beş tane alın. E, koyun o şişenin içine. üç beş tane delik delini öldürmeyin tabii ki. Alın götürün. Nereye götürün? Mesela arılıktan çok uzak bir yere. Nereye? Mesela köydesin. Ben şu an mesela köydeyim. Adana'ya gideceğim. Adana'ya mesela gittim. altmış kilometre var. Arının gelmesi imkansız. Ee, açın balkonda şişenin ağzını. Koyun oraya. Arıların hepsi çıksın gitsin. Hepsinin çıkıp gittiğini göreceksiniz. beş dakika sonra, bir iki dakika sonra aynı noktaya gelip hatta o şişenin içine girmeye çalıştığını, hatta şişenin içine girmeye girdiğini göreceksiniz. Bu da kanıtıdır. Yani deneyin isterseniz. Ana arı da, işçi arı da aynı mantıkla e, uçuş yaptığı için e, gene çıktığı, ilk yükseldiği yere gelecek. Dediğim gibi ana arıyı bu şekilde şey yaparsınız. Erkeklere bir şey demiyorum. Erkekler deli mayın gibi, aynı deli saçması gibi oradan çıkıyor oraya giriyor, oradan çıkıyor oraya giriyor. En son zaten kovandan kovdular mı işi, işleri bitiyor. Açlıktan geberiyorlar. Onlar zaten, yani onların görevi belli. Bal yemek, mutluluktan ölmek. Yani <laughs> başka bir anlamı yok. Havada çiftleşip mutluluktan ölüyorlar. Başka bir şey yok. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bunu kafesleyeceğim. Geri getirip kovana vereceğiz. Haftaya beraber inşallah doğan anaları çekeriz doğarsa. Doğmasa ne olacak? Yalancılamayacak çünkü yine bir larvalı petek vereceğim. Dediğim gibi buradan doğ, ana arı doğmuşsa larvalı peteği geri alacağım. İçindeki memeler yapacaklar tabii ki. E, bu arada arı bal çekmeye devam eder. İşte kata falan. Kısmet artık ne olursa. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu kafesleyeyim. Geri yerine koyayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice peteği bastırdım işte ikisinde. E, iyice hapsettim. Analarla kesinlikle değmiyor memelere. E, kafesin içindeler. Şimdi buraya da bir petek dayayacağım yüzüne. E, çıkması için, çıkmaması için pardon. İşte şimdi diyeceksiniz ki ya böyle şeylere ne gerek var? Büyük arıcılar böyle şeylerle uğraşmaz. Arkadaşlar ben ne büyük bir arıcıyım ne de küçük bir arıcıyım. Ben kendimi geliştiren bir arıcıyım. Ee, on bir yaşımdan beri bu işi yapıyorum. otuz yaşındayım. Kendi sistemlerim var. Kendi denediğim şeylerim var. Ha, e, Arılarım sonbahara doğru daha güzel bal yapıyor. O da bilindik bir şey ama bal akımı zamanında da az çok yapıyorlar. Yapacak bir şey yok. Daha önceden de arıyı değiştirdim. Karniyola döndüm. Belfast'a döndüm ama istediğim olmadı. İnternette var, saçma sapan fiyatlar çekiyorlar. Bir tane Belfast gördüm mesela, bir kanal var. Güzel bir arı, güzel arılar var. Bak e, yetiştirmiş e, adam, güzel bir seleksiyon yakalamış. E, tamam güzel alak dedik. E, yorumlara baktım. Hadi dedim iki tane de ben getireyim o zaman. Dedim burada şey yaparım, benim arıyla çiftleştiririm falan, bir kırma bir şey yaparım. Çünkü daha önce getirdiğim Belfast arılar mesela bir kış geçiriyor, ikinci kışa ölüyor. Ee, hiç orijinal getirdiğim Belfastlar e, kışın yavru atmadığı için ölüyor. O yüzden e, diğer kılıçlar, kılıç dediğimiz yerli arıdan buna destek atıyorum. E bu da olmuyor. Bir türlü kışı atlatamıyorum arıyla, vazgeçiyordum. Şimdi benim dedim, baktım adamın yorumlarını okuyayım dedim. Şöyle baktım, dört yüz elli milyon fiyat çekiyor bir tane ana arıya. Yani o kadar da değil ya. O kadar da değil. Bir tanesi de yazmış işte biz hak yemeyiz, hukukta yemeyiz. Ee, arıcının yanındayız falan. Arkadaşların yanındayız. Fiyatlar öyle üç yüz, beş yüz, altı yüz çekmiyoruz. bin lira çekmiyoruz. Biz de yüz elli lira falan. İyi güzel baba. E ne kadar arı? yüz elli lira. E tamam güzel, iki tane getirek hadi. Yani güzel bal çekmiş. Bakın güzel seleksiyon yakalamış ustamız. Ben o yönden bir lafım yok. E, helal olsun diyorum kendisine. E, ama usta gö- gönder bana iki tane üç tane diyorum hani alayım. E adam diyor ki kardeş ben yirmi taneden aşağı satmıyorum. Ya arkadaş ben yirmi tane ne yapayım ana arıyı? Ben bütün paramı sana mı vereyim? <laughs> Allah ya, böyle bir şey de yok. Alt üstü kargoya vereceksin. Karşı ödemeli göndereceksin. Kargo parasını da ben vereceğim. Paranı sana atacağım. Yani bu iş bu kadar. İki tane olmuş, üç tane olmuş, bir tane olmuş. Ben buradan Ordu'ya arı gönderdim. Buradan Samsun'a arı gönderdim. Ben Ankara'da Ankara'ya arı gönderdim. Başka nereye gönderdim? Ya birkaç yere daha gönderdim. Şu an aklıma Antalya'ya gönderdim. Ya hiçbirinden para istemedim. Ana arıları öyle gönderdim. Hediye ettim. E sadece dedim ki ben kargoya veriyorum. Kargonun parasını öde. Ana arını al ölmemişse. Ver, gönderdiklerim de hiçbiri ölmedi. Hatta ben e, yarım litrelik pet, pet hmm, su şişesi, pet şişenin içinde delik açtım, öyle gönderiyorum. Yani öyle kafes mafes de yapmadım. Yani ne var ya, bir şey yok. Ama gönderken dedim bak benim arımın ırkı bozuk, saldırgan, arılığını bozar. Yok illa gönder diyorlar. E dedim Allah al, <laughs> al belanı arıyorsan yani yapacak bir şey yok diyorum. Yok adam saldırgan olsun bir şey olmaz diyor. Öylelikle gönderdim. Neyse laf çok uzadı arkadaşlar. Böyle işte dediğim gibi ustalarıma da buradan sesleniyorum. Ya bu güzel seleksiyon yakalamışsınız. Madem e, böyle güzel bal Bal alıyorsunuz. Ülkeye böyle katkılar sağlıyorsunuz. Ee, gönderin ya. Arıcılara, arkadaşlara, acemilere falan gönderin. Şöyle hani yüz elliden bir tane, iki tane, üç tane gönderin. Kimsenin gücü yetmiyor. Siz öyle yani kolay değil yani şu an para kazanmak. Öyle çok kolay bir para kazanmak yani aslanın ağzında. Evet arkadaşlar, sözüm buraya kadar. Bunları yeri yerleştirelim. Ondan sonra işimiz bitecek. Evet arkadaşlar, kafesler burada. Gördüğünüz gibi ikisi de arada. İyice sıkıştırdım. Karşıya da basıyor artık. Şöyle göstereyim. Evet. Yeni analar doğduğumu haftaya açacağız beraber. Açarken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, kovanı şu iki çıtayı, yapıştığı iki çıtayı birlikte alacağız. Bu iki çıtayı birlikte alacağız. Ana arıları dikkatle açacağız. Uçurmadan ee, birini seçeceğiz. Kafesi işte açacağız. Hemen koyacağız birini. İkisini ne yapacağız? Alacağız. İkisini mesela şurada yalancılayan bir kovanım var. Ee, onu böldüm. Onun da videosu gelecek. Onun da video çektim. Onun içine önden yeni doğmuş anayı salacağım. Bakalım kabul edecekler mi? Edebilirler. Ee, onu da bir deneyeceğim. Evet. Böyle arkadaşlar katını koyacağım. Aslında gerek yok ama olsun, yine de ızgarayı koyayım. Gerçi ızgara koymaya gerek yok. Ana arı kafeste rahat çalışsınlar. Evet. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.